Siemens kalitesiyle şimdi Ortaca'dayız. Ürün yelpazemiz de oldukça geniş. Premium evler için üst segment ürünlerimizin yanı sıra fırsat ürünlerimizle de her eve hitap edebiliyoruz. Çocuklarımız burada keyifli vakit geçirirken misafirlerimiz de ihtiyaçları doğrultusunda en doğru bilgileri alıp harika deneyimler yaşayabiliyorlar.
Tabii ki sadece deneyim sunmuyoruz. Evlerdeki ihtiyaçları ve müşterilerimizin beklentilerini de göz önünde bulundurduk. Zaten Siemens neredeyse 100 yıldır buna yönelik ürünler üretiyor. Burası da bölgemizdeki ürün çeşitliliği en fazla olan mağaza. Dolayısıyla her eve uygun, her ihtiyaca yönelik en doğru çözümleri ve en modern ürünleri mağazamızda bulabilecekler.
Bu arada kahvemiz de hazır.